Merkez Bankası'ndan. Merkez Bankası bu parayı geçen yılın iki bin yirmi iki döneminin karından verdiğini açıkladı. Yani bu para kimin parası? Milletin parası. Bu para hazinenin parası. Bu para AFAD'a veya Kızılay'a aktarılacak. Bugün de Merkez Bankası Başkanı çıkıyor. Eğer bu parayı beyefendi hazineye aktarsaydık hazine başka bir alanda kullanabilirdi. Biz bu payı direkt olarak deprem bölgesine tahsis ettik diyor. Bütçe yapmak, kaynakların nereye tahsis edileceğini belirlemek ne zamandan beri Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın başkanının görevi oldu? Türkiye Büyük Millet Meclisi ne oldu? Millet iradesinin tecelligahı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkisine nasıl tecavüz edebiliyorsunuz? Tabii bu para hazineye aktarılsa, hazine depremzedeler için gerekli harcamaları bütçeden yapsa, Sayıştay denetimine tabi olacak. Şimdi yapılacak harcamalar bütçe dışına çıkarılıyor. Sayıştay denetiminden de kaçılıyor. Ne kadar da dahiyane, ne kadar tanıdık bildik. Millet can derdinde, bunlar sorgusuz sualsiz malı götürme derdinde. Bir de Türkiye Sigorta diye bir şirket var Varlık Fonu'nda. yüzde seksen biri Varlık Fonu'na ait. Şirketin ödenmiş sermayesi bir milyar yüz altmış bir milyon lira. Öz kaynakları da dört milyar üç yüz altmış iki milyon lira. Bu şirket bir bağış yapıyor iki milyar lira. Bunun eti ne, budu ne? Tavsiyem murakıplar bu şirketin hesaplarına derhal baksın. İki gün önce topar sergilenen orta oyunuyla toplanan altı milyar dolarlık bağışın beş milyar doları kamu kuruluşlarından. Yani milletin parası. Kamu kuruluşlarının ortak olduğu firmalardan ve kamuya iş yapan saray yanaşmalarından geliyor. Ama bu ülkede en fazla kayrılmaya mazhar olan yanaşmalarda bu bağışın karşılığında yirmi dört saat geçmeden hükümetten teşviği kapı veriyor. İşte bu Cumhurbaşkanı kararı. <clears throat> Tarih on beş Şubat iki bin yirmi üç.
Gümrük vergisi muafiyeti, K D V istisnası, K D V iadesi, yüzde yüz vergi indirimi, azami sınıra tabi olmadan sigorta primi desteği, nitelikli personel desteği, enerji desteği, o desteği, bu desteği, destek oğlu desteği. Ya arkadaş, bari bir hafta sabretseydiniz. Deprem sonrası arama kurtarma için depremzedeyi enkaz altında kırk sekiz saat bekletenler söz konusu yandaş müteahhitler olunca yirmi dört saat bile bekleyemiyorlar. Değerli basın mensupları, depremle birlikte sadece binalar, köprüler, yollar çökmedi. Ucube tek adam rejimi de çöktü. Her şeyi tek bir kişinin tek bir imzasına bırakmanın hız değil facia getirdiğini yaşayarak öğrendik. Bu da bir başka tek imzalı karar. Şu karara lütfen dikkatlice bakın. Depremden tam bir yıl önce, beş Şubat iki bin yirmi ikide Erdoğan imzasıyla çıkmış. Yaşadığımız son depremde İskenderun en çok hasar gören yerleşim yerlerinin başında geliyor. Ve Erdoğan attığı tek bir imzayla İskenderun'da bazı mahalleleri afette riskli alan olmaktan çıkarıvermiş. İşte bu beceriksizliğin, öngörüsüzlüğün, iş bilmezliğin, gözünü rant bürümenin vesikasıdır. Artık Erdoğan devri bitmiştir. Sayılı günü kalmıştır. Erdoğan'ın yirmi yıllık dekoru tek bir günde çökmüştür. Bu yaşananların sorumlusu tüm uyarılara rağmen hiçbir önlem almayan, önlenebilir, etkileri azaltılabilir bir felaketi önleyemeyen, önlemeyen, merhamet pınarı kurulmuş, ar damarı çatlamış tek kişilik Erdoğan şahsım hükümetidir. Milletin sinesinde bu yarayı açanlar artık yaralara merhem olamazlar. İşi gücü devleti değil algıyı yönetmek olan bu ucube tek kişilik hükümetin böyle bir niyeti de zaten ortada yoktur. <coughs> Yarayı ancak acısını çeken bilir. Biz genel başkanımızla, genel başkan yardımcılarımızla, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, örgütlerimizle, genel merkezimizdeki afet koordinasyon merkezimizle ilk günden itibaren tüm gücümüzle milletimizin yanındaydık. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Bu hükümetin açtığı yaraları milletimizle birlikte biz saracağız. Biz bu ülkeyi akılla, bilimle, liyakatle yöneteceğiz. Biz Atatürk'ün emaneti Hatay'a sahip çıkacağız. Demografik yapısının değişmemesi için gereken her türlü teşvik ve tedbiri alacağız. Yıkılan şehirlerimizi depreme dayanacak şekilde yeniden ayağa kaldıracağız.
Seçimden hemen sonra Millet İttifakı olarak güvenli evler seferberliğini başlatacağız. Fay hatları üzerindeki tüm yapı stokunun risk analizlerini yapacağız. İstanbul depremine karşı Hayat İstanbul projesini uygulamaya koyacağız. Şehircilik ve Afet Yönetimi Bakanlığı'nı kuracağız. Afet mevzuatını tüm yönleriyle yeniden düzenleyeceğiz. Mekansal acil durum planlarını yapacağız. Yeterli deprem toplanma alanlarını oluşturacağız. Afet yönetimini etkisizleştiren imar aflarına son vereceğiz. Biz böyle acıları milletimize bir daha yaşatmamak için hükümete talibiz. Milletimizin yüzünü güldürmek için yönetime talibiz. Milletimizin kaybedilecek bir saniyesi bile kalmadı. Azıcık gurura, azıcık sorumluluk duygusuna, duygusuna sahip olan bir hükümet neden olduğu bu kadar yıkımdan sonra bir dakika bile beklemez. İstifa eder gider. Ama bunlar yapmaz, yapmadılar. Ülkedeki tüm yetkileri kendinde toplayan Erdoğan tüm yaptıklarının ve yapmadıklarının hesabını sandıkta milletimize verecektir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sözlerimi tamamlarken bugün Miraç Kandili. Bu gece edilecek tüm dualarımız deprem bölgesindeki kardeşlerimizle olacak. Edilecek duaların depremin ruhlarımızda, kalplerimizde açtığı yaraların sarılmasına vesile olmasını diliyoruz. Kaybettiğimiz yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza şifa diliyoruz. Şimdi sorularınız varsa alabilirim.
Efendim müsaadenizle bize yönlendirilen sorular oldu. Bu sorular Fox T V tarafından yönlendirildi. Fox T V'nin ilk sorusu şöyle. Merkez Bankası'nın depremzedelere yaptığı otuz milyar liralık bağışı sonrası Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları oldu. Bu paranın Merkez Bankası'nın kârı olduğunu söyledi ve devamında eğer bu parayı hazineye aktarmasaydık, hazine başka bir alanda kullanabilirdi aktarsaydık. Biz bu parayı direkt olarak deprem bölgelerine tahsis ettik dedi. Siz bu açıklamaya ilişkin nasıl bir yorum, nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
E yani damat giderken boşuna demedi. At izi it izine karıştı diye. Gerçekten de at izi it izine karışmış. Tabii saray yönetimi adama Merkez Bankası Başkanlığı yaptırmazsa o da millet iradesinin tecelligahı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yerine geçmeye teşebbüs hadsizliğinde bulunur. Diyecek başka bir şeyim yok.
Efendim Fox T V'nin diğer sorusu da şöyle. Bülent Arınç seçimlerin ertelenmesine yönelik bir çağrı yapmıştı.
Muhalefetten gelen açıklamalar, anayasa hatırlatması sonrası yeni bir açıklama daha yaptı. O açıklamasında da bu seçim bu şekilde yapılması mümkün halde olmazsa başka imkanlar aranır. Bunu Y S K da arar, Cumhurbaşkanlığı da arar. Bir şey yaparlar yani. En doğrusu meclisin ortak karar almasıdır dedi. Siz bu açıklamayı nasıl değerlendirirsiniz?
Bir kere hükümetlerin öncelikli görevi ülkeyi zamanında seçime götürmektir. Bugün yaşadığımız ortamda seçim konuşmak abesle iştigaldir. Çünkü anayasa açıktır. Seçim zamanında yapılacaktır. Teşekkür ediyorum.